Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Acer'ın Aspire modelini, şöyle tam modelini size aktarayım. Acer Aspire Lite 14 modeli. Model numarası N23G1 diye geçiyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu cihazı kısaca sizlere giriş çıkış portlarına ve özelliklerine değineceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle yapısına baktığımızda bu giriş seviyesi bir notebook olduğu için tamamen plastikten yapılmış, öyle söyleyeyim. Ama yüzeyi gri ve parlak bir yüzeyi var. Tek parmakla açabiliyor muyuz? Hemen ona bakalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi şöyle açmaya çalıştığımızda biraz zorlanıyoruz. Yani biraz menteşeleri sert diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar ilk açtığımızda şöyle bakalım. 14 inç bir model bu. Tuş aralıklarına vesaire baktığımızda gayet yazım hissiyatı falan iyi. Biz biraz kullanma şansımız oldu. Burada Intel'in N100 işlemcisi bulunuyor içerisinde. Şurada görmüş olduğunuz gibi özelliklerine kısaca değinmişler. 14 inç Full HD USB-C portunun olduğu ve DDR5 RAM'inin olduğu, HDMI 1.4 olduğu belirtilmiş. Gibi açma tuşunu da şuraya konumlandırmışlar. Sağda ve solunda hoparlörleri bulunuyor. Evet arkadaşlar, ilk hissiyatımız olumlu. Şurada da kamerası, şurada görmüş olduğunuz gibi kamerayı kapatmak için şurada bir tuş var. Şöyle görüyorsunuz, sağa sola kaydırdığımızda kamerayı kapatabiliyoruz. Şimdi kapattığımızda tersine baktığımızda da şöyle sağında ve solunda havalandırma ızgaraları bulunuyor. Şurada 4 adet, şöyle yükseltisini göstereyim size. Şöyle bir yüksekliği olan ayakları bulunuyor. Şu sağında ve solunda dediğim gibi hoparlörleri bulunuyor. Hemen sağ tarafına baktığımızda arkadaşlar burada microSD çıkışı bulunuyor. 2 adet USB 3.1 portu bulunuyor. Burada kulaklık portu bulunuyor. Hemen diğer tarafına baktığımızda da arkadaşlar burada şarj portu bulunuyor. USB tip C 3.2 portu bulunuyor. Burada HDMI girişi bulunuyor 1.4. Burada da yine USB 3.1 portu bulunuyor. Burada da Kensington kilidi bulunuyor. Şu arka tarafına baktığımızda da arkadaşlar şu şekilde bir yapısı var. Şık, kompakt, güzel bir cihaz. Hafif, rutin günlük Word, Excel gibi şeyleri çalıştırabileceğiniz işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Harici ekran kartı bulunmuyor tabii ki bu modelde. Bunda Intel'in Ultra HD grafik kartı bulunuyor. Şimdi şöyle çalıştıralım. Çalıştırmak için güç tuşuna basılı tutuyorsunuz arkadaşlar birkaç saniye. Direkt bastığınızda çalışmıyor, bilginiz olsun. Şöyle ekranımız açılsın. Tuşları ışıksız. Evet, şöyle bir harici Mouse'umuzu bağlayalım. Daha rahat çalışalım. Evet arkadaşlar, biz Windows'unu vesaire zaten kurulumunu yaptık, çalıştırdık. Burada her şeyini yükledik. M.2 SSD portu da hani başlangıçta Windows kurarken driver ister ya, bu istemedi. Bu da bir olumlu özellik, öyle söyleyelim. Size hemen tam özelliklerini aktarayım. Evet arkadaşlar, Intel N100 800 MHz'lik işlemcisi bulunuyor. 8 GB DDR5 RAM'i bulunuyor. Şurada hemen diğer özelliklerini görebilmemiz için aygıt yöneticisine baktığımızda işlemcisi 4 çekirdekli. Görüntü bağdaştırıcısı Intel Ultra HD grafik kartı bulunuyor. Disk sürücüleri de burada SSD 256 GB SSD'si bulunuyor. Şimdi kısaca size ne aktarabilirim? Şurada hemen Wi-Fi'mize bağlanalım. Evet arkadaşlar, ses performansına da bir bakalım.
Mina ngizozakela la, ngizophola mina kuzodlula. Ungangikwatela la, mina ngizozakhela la. I guess now we can be. Ungangikwatela la, mina ngizozakhela la, ngizophola, ngizodlula. Ungangikwatela, mina ngizozakhela la,
Evet arkadaşlar, yani bu cihaza göre fiyat performansına göre gayet yeterli. Webcam'ine de bir bakalım. Evet arkadaşlar, kamera performansı da bu şekilde. 720 piksel arkadaşlar. Şurada kameranın özelliklerini görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, kamera özelliklerini de buradan bakabilirsiniz. Şurada yazıyor. Kamerası da yani şöyle yaklaştığımızda arkadaşlar görüyorsunuz, yeterli derecede işinizi görür. Ekranı da 1920'ye 1200 ebatında arkadaşlar. Çünkü küçük 14 inç olduğundan bu şekilde oluyor. Wi-Fi özelliği de 811 AC özelliği bulunuyor arkadaşlar. AC kapsamı kadar çekim kuvveti var. Etraftaki Wi-Fi'leri internetten araştırırsanız AC'nin kapsama alanını ona göre çekim yaptığını belirtiyorlar arkadaşlar. Yani Wi-Fi'yi AC standardında. Evet arkadaşlar, küçük, hafif, kompakt bir cihaz. Fiyat performans ürünü. Günlük rutin işlerinizi yapabileceğiniz bir bilgisayar arkadaşlar bu. Bunu göz önünde bulundurarak alırsanız sizin için iyi olacaktır. Şöyle yakından da göstereyim tekrar. Yani gümüş gümüş bir yapısı var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bakın kamerası yandığı zaman da burada ışığı yanıyor. Şu anda program arkada açık olduğundan bakın. Kapattığımızda bakın söndü. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Acer'ın Aspire Lite 14 modelini kısaca inceledik. Giriş çıkış portlarına baktık. Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirim zilini açın. Bizlere yardımcı olursanız seviniriz. Abonelik ücretsizdir. Abone olun, like'a basın ve yorumlarda da sormak istediğiniz bir şey varsa sorarsanız elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Lütfen bizlere destek olun. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.